Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararının iptali için Danıştay'da dava açtıklarını duyurdu. Yemek Sepeti siber saldırıya uğradı. Saldırıda 21.504.083 kişi etkilendi. Koronavirüs risk haritası güncellendi. Yüksek riskli illerin sayısı 58'e ulaştı. Ramazan ayı boyunca Türkiye genelinde lokanta ve kafe gibi işletmeler paket servis hizmeti verecek. Ülke genelinde toplu iftar ve sahur gibi etkinlikler gerçekleştirilmeyecek. AK Parti Genel Merkez Personeli Kürşat Ayvatoğlu'nun lüks bir araç içerisinde uyuşturucu madde kullanırken çekilen görüntüleri büyük tepki topladı. Öte yandan Kürşat Ayvatoğlu'nun evinde yapılan aramada sentetik hap bulundu. Ayvatoğlu'na ev hapsi verildi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, 2021 Dünya Belediye Başkanı Ödülü'ne aday gösterildi. İzmir Çeşme'de polis memuru İsmail Zeybek hırsızlıkla suçlanmasının ardından yaşamına son verdi. Çalındığı iddia edilen gözlük çay ocağında bulundu. AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Atçı Nergis, İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararını savunurken yaptığı açıklama ile dikkatleri üzerine çekti. Nergis açıklamasında hiç mi kadınların payı yok bu şiddette ifadelerini kullandı. Anayasa Mahkemesi, HDP'nin kapatılması talebiyle hazırlanan iddianamedeki usul eksiklikleri nedeniyle oy birliği ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iadesine karar verdi. Emine Bulut'un katili Fedai Varan için istenen ağırlaştırılmış müebbet talebi reddedildi. Varan çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Kırıkkale 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Boğaziçi protestolarında tutuklanan öğrenciler için Kadıköy'de eylem düzenlendi. Polisin öğrencilere müdahalesi sert oldu. 35 öğrenci gözaltına alındı. Milletvekilliği düşürülen Ömer Faruk Gergerlioğlu tutuklandı. Aydın'ın Kuyucak İlçe Kaymakamı Yılmaz Kurt Didim'de ölü bulundu. Kurt'un intihar ettiği şüphesi üzerinde duruluyor. Sakarya'da 21 yaşındaki Tuğrul Erüklü intihar etti. 21 yaşındaki genç intihar notunda "Benim geleceğe dair umudum yok, hayalim yok, hayattan bir beklentim yok" ifadelerini kullandı.